Yayınıma hoş geldiniz. Putin'in Karabağ valisi kovuldu. Artık her şey ters dönüyor Rusya için. İşgalci Ermeniler ne yapacaklarını şaşırdılar. Vardaryan, Putin'in adamı olarak yıllardır ona çalışan bir ajan desek yeridir. Ekonomik anlamda büyümesine rağmen yaptığı büyük yolsuzluklar ve büyük iş suçları onun tabii ki bu kabahatlerden ve suçlardan sıyrılmak için hızlı bir şekilde Karabağ'a kaçmasına neden olmuştu. Yani bir nevi Putin de bu durumu fırsat bilerek Vardaryan'ı evet vatandaşlıktan atıp Karabağ'a yolladığını söylemişti. Ama işin aslı öyle değil. Tamam, hukuksuzlukları vardı Vardaryan'ın ama Rusya onu kullanmalıydı. Ona dikte ettiği görüşler ve emirler çerçevesinde Karabağ'daki Ermenileri organize etmek, onlara ekonomik güç sağlamak ve dünyadaki diasporanın yolladığı desteği Ermenilere tam yansıtmak için görevlendirildi. Gelir gelmez garip açıklamalar yapmıştı Karabağ'da. Evet, Türk topraklarında öyle garip açıklamalar yapmıştı. Tam da Zengezur koridoru ile ilgili Azerbaycan ordusunun belli bir ilerleme sağladığı günleri unutmadık değil mi? Aynı şekilde o bölgelerde ilerleme sağladığımız andan itibaren Rusya, Karabağ'da tekrar politik manevralar yaptı ve Vardaryan'ı Karabağ'a yolladı. Vardaryan ise tahrik edici açıklamalarda bulundu. Biz bu topraklardan çıkmayacağız. Azerbaycan'ın tahakkümünü, yani oraya hükmetmesini kabul etmeyeceğiz. Bunun için direneceğiz demişti Vardaryan. Ve özellikle hiçbir zaman Azerbaycan'ın Hankendi topraklarına katamayacak demişti. Ama ne oldu? Tabii ki büyük konuştu. Büyük lokma yeme, büyük konuşma, büyük lokma yeme demişler. Aynen o şekilde ve Vardaryan'ın ipini çeken bir zirve gerçekleşti. Sık sık tepki gösteriyordu Aliyev. Vardaryan'ı o bölgede istemiyordu. Aslında Arayik Harutyunyan'ı da istemiyoruz. Ama adamın kendisine faydası yok. Bu konuda o yüzden durulmuyor. Ama Paşinyan'a da özellikle görüşmelerde bu hassasiyetler iletildi. Evet, ikili birçok kez görüştü. Ama tabii ki birileri araya girdiği için sonuçlar çıkmıyor. Ama bir husus daha var özellikle belirtmek istediğim, bir zirve gerçekleşti. Şu bakışa bakar mısınız? Paşinyan'ın salona girirken bakışına bakın. Azerbaycan'dan aldığı yenilginin şokunu hala atlatamadı. Evet, şu anda Blinken ya görüşme yapılacak salona geçiyor ve Paşinyan geçiyor ve Aliyev geçiyor. Özellikle bu görüşmede Blinken'in de liderlik ettiği bu görüşmede Azerbaycan tavrını çok net bir şekilde koydu.
Azerbaycan dedi ki biz Ermenistan'da, evet Ermenistan'la iletişime ancak ve ancak Karabağ'daki işgalcilerin orada provokasyon eden, onları kışkırtan Vardaryan'ın Karabağ'dan çıkarılmasıyla bu mümkün olacak. Masaya yumruğu vurdu ve Azerbaycan'ın isteği kabul edildi. Bugün Vardaryan bavullarını alıp kendini zor attı Fransa'ya. Öz çocuğu gibi seviyordu diyeceğim, yaşların arasında pek fark yok. Ama şu bir gerçek ki kardeş gibi seviyorlardı birbirlerini. Özellikle seçimler öncesi Macron Paşinyan'a pek sarılıyordu. Karabağ'daki yenilgi sonrası Ermenilere moral için o bölgenin Ermenistan'a ait olduğunu yapan iftiracı bir meclis kararı bile çıkarttı Fransa. Fransa dedi ki ben yanınızda olacağım. Azerbaycan'ın petrolü olabilir, doğalgazı olabilir ama biz sizin yanınızda olmaya devam edeceğiz şeklinde Ermeni lobisinin hoşuna giden açıklamaları yapmaya devam etti Macron. Şimdi Paşinyan da Avrupa kartını arttırdı ve özellikle Vardaryan'ın Rusya'dan güdümlü gelmesi, Paşinyan'ı dinlememesi, tabii ki Türkiye'nin itirazı ve Aliyev'in artık bu görüşmeleri devam edemez, Vardaryan denen şahıs o bölgeden uzaklaştırılmalı dedi ve Vardaryan çıktı, Fransa'ya gitti. Şimdi Fransa körü körüne mi böyle burada Ermenilerin yanında? Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisine çizdiği rolü oynuyor. Neden mi? Biden'ın bir konuşmasını, yeni yaptığı bir konuşmayı hatırlatayım. Özellikle Macron ve Biden aynı jenerasyon tarafından yönetilen isimler. Kendilerine verilen metinleri okuyorlar. Özellikle Biden'ın Fransa'nın, evet Fransa'nın Amerika ile yaptığı iliş, iliş, ilişkiler ve bunun yıl dönümünde yaptığı konuşmada müttefikimiz Fransa birçok konuda yanımızda derken birkaç mesele saydı. Karabağ'daki sesimiz, soluğumuz, kulağımız, gücümüz dedi. Bakın bu çok önemli. Karabağ'da derken Kafkasya'yı kastediyor ama aslında bahsettiği yer orası. Kafkasya'daki bir Truva atımız diyor. Açıklama çok yeni. Evet, açıklama çok yeni değerli izleyenler. Gördüğünüz gibi Macron, Biden'ın, evet Macron, Biden'ın bu yöndeki sözleri sonrası zaten kendisi de Kafkasya ile ilgili abuk sabuk açıklamalarına devam etmişti. Yani Aliyev de ne dedi? Çok seviyorsan Ermenileri, Marsilya'yı onlara bir devlet yap. Benim topraklarım üzerinde hesap yapma dedi ve Macron'un artık arabulucu görevinin olamayacağını belirtti, taraflı olduğunu belirtti. Tabii ki Aliyev sabırlı. Aliyev bir devlet yöneticisi ama şu bir gerçek ki ben bu gerçeği çok daha önce açıklamıştım. Macron'un çizgiyi açtığını.
Brüksel'deki bu görüşmeyi hatırlayanlar vardır herhalde. Brüksel'de bir zirve gerçekleşmiş. Macron burada büyük bir P R çalışması yapmıştı. Eli cebinde pozlar vermişti bu görüşmede. Surata bakarsanız pek özgüvenli. Dudaklarını sıkıyor, eli cebinde ve mağrur bir kibirli ifade. Böyle yaptı ama asıl ayıbı ne zaman yaptı? Asıl ayıbı değerli izleyenler, özellikle bu görüşmeden sonra, arabulucu havasını verdikten sonra, Aliyev'i uğurladıktan sonra otelden hızlı bir tweet attı. Fransa Ermenistan'ın yanında sonsuza dek olmaya devam edecek diye. İşte o zaman demiştim, bu Fransa ile arabuluculuk yapılmamalı. Bu Fransa ile hiçbir adım atılmamalı. Minsk grubundaki çözümsüzlük pompalamalarını unutmadık Fransa'nın da. Evet, bir ara görüşmelerde Ermenistan ve Azerbaycan yan yana geldi. İkili ülkeler görüştüklerinde neler yaptıkları ortada ve özellikle buraya baktığınızda çok daha anlamlı. Yani Macron bir nevi çocuk gibi kalmıştı o zirvede ve bundan sonra düzenlenen zirvelerde de Macron uzlaşma dışı durumu ve Paşinyan'ın şu anki özgüvenini hatırlayın. Fransa ve Brüksel bir olmuş. Paşinyan'ın yüzüne bakın, Aliyev'i sıkıştırmaya çalıştılar. Ama nafile hiçbir şey çıkaramadılar. Dediğim gibi Azerbaycan güçlü ve artık bölgede söz sahibi ve bu oyunlara karşı karnımız tok. Ama bir gerçek var ki artık Karabağ'da bizim borumuz ötüyor. Sahada kazandık, masada kazanmaya devam ediyoruz. Vardaryan kovuldu, Rusya'nın adamı gitti. Vardaryan doğru Fransa'da. Ama bir gerçek var ki artık daha çok müdahil olmaya başladık. Artık geliyor gelmekte olan diyoruz. Hankenti yakın diyoruz. Değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olup sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın.